Almanya'nın Hamburg kentinden İstanbul'a tatil için gelen Böcek ailesi kaldıkları otelde gece saatlerinde fenalaştı. Zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılan dört kişilik aileden iki küçük çocuk yaşamını yitirirken anne ve baba hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Olay dün gece saatlerinde Fatih'te bulunan bir otelde meydana geldi. İddiaya göre tatil için Almanya'dan İstanbul'a gelen Servet ve Çiğdem Böcek çiftiyle çocukları altı yaşındaki Kadir ve üç yaşındaki Masal gece saatlerinde rahatsızlandı. Otel görevlilerinin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Fenalaşan aile bireyleri mide bulantısı ve kusma şikayetleriyle ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Çocuklar Kadir ve Masal hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Anne Çiğdem Böcek'in yoğun bakımda tedavisi devam ederken baba Servet Böcek entübe edildiği öğrenildi. İddiaya göre olayla ilgili yapılan ilk çalışmalarda aile bireylerinin Beşiktaş Ortaköy'de seyyar satıcıdan midye yediği, daha sonra da bir restoranda yemek yediği öğrenildi. Polis ekipleri zehirlenmenin kaynağının belirlenmesi için hem otelde hem de ailenin gıda tükettiği yerlerde inceleme başlattı. Mide bulantısı ve kusma şikayetlerinin devam etmesi nedeniyle aile bireylerinin on iki Kasım'da çevre hastanelere gittiği ve uygulanan tedavi sonrası taburcu edilerek ailenin otele geri döndüğü iddia edildi. Saatler sonra otelde kaldıkları odada anne Çiğdem Böcek'in kızının hareketsiz şekilde yattığını görmesi üzerine olay yerine çağrılan sağlık ekipleri tarafından tüm aile bireylerinin hastaneye kaldırıldı ve sonrasında çocukların hastanede hayatını kaybettiği öğrenildi. Öte yandan polis ekipleri otelin kamera kayıtlarını incelemeye alarak otel çalışanlarının ifadesine başvurdu. Olayla ilgili incelemeler devam ediyor.